Ekocari ile cari kartların detaylarını görüntüleme ve işleme alma. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Cari menüsü altından Cari Kartlar alt menüsüne gelin. Açılan sayfada tüm cari kartlarınız listelenecektir. Bir cari karta ait detayları görmek için seçtiğiniz kartın solunda bulunan göz ikonuna tıklayın. Açılan sayfada karta ait detaylar gösterilmektedir. Alacak veya verecek durumu sağ üst köşede gösterilmektedir. Tüm hareketler butonunu kullanarak seçtiğiniz cari adına ait tüm kart hareketlerini listeleyebilirsiniz. Cari kartlar menüsünde işlem yapmak istediğiniz faturanın solundaki göz ikonuna tıkladıktan sonra sağ alt köşedeki İşlemler butonuna gelerek ilgili işlemi yapabilirsiniz. Nakit tahsilat, kredi kartı tahsilat, çek giriş, çek senet, gelen havale tahsilat, nakit ödeme, kredi kartı ödeme, çek çıkış, senet çıkış, giden havale ödeme kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Biz bu videoda örnek olarak nakit ödeme ekleyelim. Açılan sayfadaki sarı alanların doldurulması zorunludur. İlgili alanları doldurduktan sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. İşlemin başarılı olmasının ardından sağ üst köşede size bir bildirim gösterilir.